bölümden sorularımız vardı. Buyurun. Mustafa Tokoz'un naklettiği Emir abinin sohbetinden bu. Emir abi sık sık anlatıyordu onu. Haddini bilmek. Sık sık anlatırlardı. Evde kavga var. Sınır tecavüzünden. Devletler arasında aynı şekilde harp var. Sınır tecavüzünden. Yani birisinin hakkına tecavüz ediyorsun. Kavga oradan kaynaklanır. Onun için de Şah Hazretleri bu yolun başı da, ortası da, sonu da edep. İmam Rabbani Hazretleri de artık onu mühürlemişler. Bir edep olan, yani edepsiz Allah Teala rızasına kavuşamaz. Suret katiyede hı -hı, o olmaz o. Allah Teala bizi bu büyükleri yolundan ayırmasın inşallah. Amin dedi ki kızım hemşire işte evlenmişti falan dedi. Tabi dedi çocuklar da oldu dedi galiba. Ee, ama dedi öyle baskı yapıyor ki dedi tam soğan erkeği ha. Sen parayı bana vereceğim ben lazım olursa sana vereceğim aslanım be. E tabi siz bir adam olursa böyle olur. Bu dinsizdir. Dinle hiç alakası yoktur. Piyasada dindar gözüküp de dindar gözüküp de Anadolu'da çok yaygındır. Kadın mal olmaz. Hatta o derece ileriye gitmişler ki cehalette e, kız çocuğuna mirastan pay vermeyen yerler var kız o diyor ya. Ona pay mı verilirmiş bana? Allah Allah. Tamam Allah Teala aynı şekilde şey yapıyor. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte yeri gelmişti. Evli bir erkek, evli bir kadın zina ettiği zaman işte onlara ceza verebilmek için dört şahit olması lazım. Yani bir kimse evine geldiği zaman hanımı başka bir erkekle o halde görse onu öldüremez, ona ceza veremez. Ensar-ı Kiram'dan, Ensar'ın ileri gelenlerinden. Ee, demiş ki ya Resulallah, demiş evet dört şahit ama ben demiş ben o halde görünce duramam demiş öldürürüm demiş. Orada e, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Ensar-ı Kiram'a dönüp reisiniz çok kayıyor. Ama ben reisinizden daha çok kayıyorum. Gayretliyim. Allah-u Teala ise hepimizden kayıyor. Ondan sonra orada sadece ebediyede e, mübarek bir, bir, orada bir anlamamaktır bir Buyuruyor ki, demek istedi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben reisinizden daha kayyurum ama Allah-u bildirdiğinin dışına çıkamam. Allah-u Teala hepimizden kayyur. Zinayı yasak etti halde dört şahidin görmesini emretti. Evet. Yani böyle gayret olmaz buyuruyor. Ben dayanamam işte, patladırım tokadı falan. Öyle olmaz ama, öyle olmaz ama. Şimdi, edebi bilmeyen, yani bir edep olana bir edep olana e, layık olduğu şekilde muamele edilir. Herkese layık olduğu şekilde muamele edilir. Şimdi Bahattin Bey ben e, öğretmenden geldiğim için e, sınıfa girdiğim zaman şimdi 40 tane çocuk var. Cibiliyet yaratılışı itibariyle böyle vaktinde dersini yapıyor, dersini dinliyor. Hasbel eder. bu çocukluktur o yaşlarda. Bir yanlış bir şey yapsa göz göze gelmek hafi ona. Evet. Bazıları var, insan ter şey yapıyor ya dedim, bu ana rahmine gayrimeşru olarak mı düştü? Adam aynı şekilde sınıfı rahatsız ediyor, onu ikaz ediyorsun, bak oğlum kızım falan filan, ne oldu hocam ya falan. falan böyle şey yapıyor falan. Ee, o yaşta, ha, o zaman e, diyorsunuz ki, belediye diyeceksin, nereden çıkardınız öyle dizine olduğunu? Bir gün, Sini e, Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, var yok bilmiyorum artık. Böyle e, deniz kenarı bir yere hani dinlenmesi için öyle gitmişler. Orada buna bir arkadaş nakletmişti. O da vefat etti o arkadaştan nakletmişti. Orada işte deniz kenarında böyle denize nazaran e, insan dinlendirir denize bakmak. Tabela koymuşlar orada oturuyorlar falan. O anda e, orada işte güvercinler falan var. İki tane çocuk 8-9 yaşlarında veya 10 yaşlarında bu balık tutma oltalar var ya evet. o oltalardan almışlar ucuna bir şey takıp güvercinlerin aynı şekilde e, yem yemek için indikleri yere atıyorlar o oltayı Hüseyin'in efendi bakmış buyurmuşlar ki bu çocuklar gayrimeşru olarak ana rahmine düşmüş belediye zina bunlar ha dedi biz de şaşırdık yani ortada bir şey yok çünkü buyurmuşlar veledi zina olmasa bu şekilde bu hayvanlara olta atarak onlara aynı şekilde vahşice eziyet edemez. Evet. Edemez buyuruyorlar. E bugün mesele adamı alma, almak da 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 böyle gayri meşrudur. Gayri Ta ben küçüklüğümde babaannem rahmetli mesele böyle e, lambur lambur olanlara falan adam kalkmış bağırıp çağırıyor bu diyor besmelesiz. Allah Allah. Ya çocuğum bilmiyorum da Nene dedim bu eve çıkarken besmele mi çekmemiş? Sus dedi anlamazsın diye nereden varsın? <laughs> Sen de anlamazsın? Yani çocuk ana rahmine besmelesiz düştüyse... ...çocukta bunlar aynı şekilde tezahür eder. Kaba çocuğun değil annenin babanın. Ama çocukta o tesir ediyor ya. Hatta... ...vere dizine annem mam buyurdu. Hadi şerif bu. Ben gözümle de şahit oldum. Ne şahit oldum. Onun için... Ee, ...onun için... ...evlenirken... ...evlenirken dinini bilen, seven, kayıran. Bir erkek çıkarsa peki de. Efendim çıkmıyor böyle işte. Diyorlar ki ya evde kalacak. Kal. Böyle değil sizin onsuz birisiyle silahın çekide evlenip de bu şekilde böyle eziyet ve sıkıntılar katlanacağına imanlı veya namazını ibadetini şey yapacağım. Evlenme ya. Evlenme. Tom. Evlenme paralarla varacağım. Ne olmuş canım? Herkes senin gibi bir şey. Sen burada çok inceliyorsun, çok sık tutuyorsun. Tabii ince edeceksin. Müslüman bir kızı götürüyorsun, dinsiz birisine veriyorsun. On sonra kız da ileride ya intihar eder, ya sinir hastası olur veya da dinsiz olur. E ne oldu? Geçen bir tane dinleyicimiz birisi arıyor. Bir yerim dedi işte, dedi dedi. İtalyan bilmem neydi falan. Ona dedim ki bak böyle Müslüman bir kadın falan şey yaparsa falan. Yani soruyor musun evleneceğine de Yok demiş ben sormam. Dedi bunu ben düğüne gideyim Gitme. O dedim zaten peşin peşin gavurluğu kabul etmiş. O önceden gavurluğu kabul etmiş zaten tamam mı? Yani ona gitmene gerek yok. Ha tebrik edersin geçersin gidersin. Allah da sorumuz hayır eylesin. Aa. Dolayısıyla bu dinleyicimiz ne yapsın? Bir kere dinen kadın kendi çalıştığı elde ettiği iste ticaret yapsın isten aynı çalışsın bunu kocasına vermekle mükellef değil. Nafakayı Allah-u Teala erkeğe bildirmiştir erkek nafakayı temin etmek mecburiyetindedir. Kadının kendi malı mülkü varsa bunun izni olmadan kocası bunu kullanamaz. Kadın da nafakanın dışında kocasının malını mülkünü kullanamaz. Kullanamaz. Bu şekilde olmaz. Bir şimdi kanun çıkartıra boşandığı zaman erkek mesela e, şey yapmış, ev almış falan onu yarı yarıya bölüyor falan. Acayip garip bir şey falan. Ondan sonra da huzursuzluğuna sebebiyet veriyor. Huzursuzluğuna sebebiyet veriyor. O napak okuruz da öyle. Ömür boyu napakla meselesi de aynı şekilde. Mesela dedi hani geçen anlattınız dedi. Eee nafaka konusunda anlatmıştınız dedi. Eee işte ha, hamile kalmış. E, diyormuş ki benden habersiz hamile kalamazsın. Tam sofalık adam ha. Ulan belki sen tedbirini alsaydın ya salak herifi. Değil mi? Evet. Sen alsaydın ya tedbirini. Suçu karşı tarafa bırakacağına. Haşa özür dilerim hanımı seni zina ederek oradan mı hamile kaldı? Ne terbiyesizlik ya. Benden habersiz alın. Allah Allah. Sen nesin? Soğan erkeği misin? Dolayısıyla yani böyle bir adama, böyle bir adama yaptığı baskı, yaptığı zulüm ve benzeri şeyler için, benzeri şeyler için bunu tazmin ettirirler. Evet. Dinleyicimiz doğru ki dinen de mahsur söz konusu değil. Gelelim evet. efendim ikinci dinleyicimse. Dedi 2002'de itibaren ben dedi zengin oldum dedi. Ama bilmiyordum dedi. Siz anlatıyorsunuz ama bunu da anlayamıyorum dedi. pek anlamıyorum. şimdi ne kadar olduğunu da bilemiyorum. Şimdi 2002 e, dolayısıyla e, e, halen daha elinde varsa bu aşağı yukarı 20 sene değil mi? Evet. 20 sene oturacak tahmini olarak. Benim ne kadar şunlar, şunlar var? Tahmini olarak tamam 100 gram altın karşılığı vardı. yine zengindim ben. 100 gram altın. Bu ne ettiğini bakma zaten 96 gram altın olarak elinde varsa. Dostanatı yükse, Hanefi mezhebini dine zenginsin. Dolayısıyla oturacak, oturacak, her sene için, her sene için e, iki buçuk gram. Evet. Değil mi? Yani, benim şurada bir hesap makinesi var. Eğer pili bitmediyse, ondan bir hesap edelim. E, i̇ki buçuk çarpı yirmi üç vereceği zekat miktarı elli yedi buçuk gram altın eder. Tamam Her sene 100 gram kaldıysa elinde varsa tabi ortalama diyelim böyle ha, ortalama, ortalama. 57,5 hadi bunu düz hesap 60 gram hesap etsin önce bunu kendisi 60 gram altını ama bilen bir fakire işte bunca zamandır Hancıgil'de vermediğim geçmiş senenin zekatı bedeli olarak bu altınları sana verdim der hatta 60 gram altın bulamaz da 10 gram altın bulur 6 defa devir yapar Hı -hı. devir diyoruz ya ona ne oldu? Altınla devri yapıldı. Tahmini olarak altınlar ta o zamanlardan yani gramı kaç paraysa iki buçuk gram tutuyor eserine de tahmini olarak bundan sonra eline e, geçen sadaka olarak verdiği veya kitaba destek veriyorsa mesela hepsi, o kitap paralarını e, bunların hepsini o geçmiş sekretarla aynı şekilde bedellerini bu şekilde öder. Yavaş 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 öder. Ama önce altınla bir devrini yapacak. Diyelim ki bulamadı. Bizi ararsa bize ararsa, bize vekalet verirse, benim geçmiş senelerimiz zekatını işte 23 yıllık zekat, borcumu, tabii zekat borcum var. Tabi zekat borcu varsa 23 yıllık kurban borcu da var bunun. Evet. Hani bir mezhebinde ise. Dolayısıyla 23 yıllık zekat borcumu ve kurban borcumu ödemek için seni vekil ettim. Biz onun altında devrini yaparız. Bunların bedellerini kendisi yavaş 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 aynı şekilde halleder mi halleder. Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.